Hocam video sorularımız var.
Evet, görelim lütfen.
Haydi bakalım görelim ilk video sorumuz.
Hocam hayırlı cumalar. Rüyamda Peygamber Efendimiz'i yeşil uzun bir pelerin içerisinde gördüm. Bunun anlamı nedir diye sormak isterim.
Hayır olsun.
Ne diyor?
Hayır olsun hocam diyor ki rüyamda Peygamber Efendimiz'i yeşil uzun ipek bir pelerin içinde gördüm.
Evet, evet.
Bunun anlamı nedir?
Evet.
Aslında rüyada böyle...
Zaten sorun içinde zaten güzel.
Evet.
Yani anlattığı şeyde rahatsız edici kötü bir durum yok. Efendim nerede görmüş? Yeşil, uzun, ipek bir pelerin içerisinde gördüm. Bir kere şöyle söyleyeyim. Ee, sorunun ilk boyutuyla alakalı konuşalım öncelikle e, Alişan kardeşim. Ee, güzel bir şey görmüş. Yani bu şu anlama gelir, şu, şunu ifade eder. Bu kardeşimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dair efendim duyguları, düşünceleri fevkalade güzel, fevkalade tatlı, fevkalade sallallahu aleyhi ve sellemle barışık bir insan.
Hı hı.
Onunla barışık bir insan. Dolayısıyla güzel şeyler görüyor. Ama ben ikinci boyutuna geçiyorum. Şimdi bununla bir prensibimiz vardı. Bu tür rüyalarımızı kendimize saklamalıyız.
Ha.
Diğer insanlarla paylaşmamalı. Niye?
Özellikle böyle rüyalar değil mi hocam?
Niye? Programın başında şey yaptık. İmtiyazlı insan olmaya, bu farklı insan denmeye başlanır. Siz din üzerinden, dini bir efendim değer üzerinden, dinin ana değeri üzerinden kendinizi farklı bir konuma doğru farkında olmadan getirmeye başlarsınız. İnsanlar size farklı farklı davranmaya başlar. Bu der ki mübarek bir insan der. Ondan sonra sizi kutsallaştırmaya başlar. Tehlike başlar. Ben her zaman söylüyorum bunu hem hanım kardeşlerimize hem erkek kardeşlerimize. Bütün efendim özellikle hanım erkek diye ayırmayalım. Bizi izleyen bütün kardeşlerimize şunu söylüyorum. Bu tür güzel rüyalar gördüğünüzde bunları asla paylaşmayın.
Kimseyle değil mi hocam?
Hiç kimseyle paylaşmayın. Eşinizle de paylaşmayın. Hiç kimseyle paylaşmayın. Kendi içinizde saklayın. Rüyalar artar. O tür rüyalar artar. Güzellikler artar. Paylaştığınız anda onun önündeki engeli tıkarsınız. Dolayısıyla iyi tatlı bir şeydir. Güzel bir efendim niyeti ortaya koymaktadır. Efendim inşallah ümit ederiz ki kardeşimiz ve bütün müminler, Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi efendim bizatihi cennette ona komşu olarak, onun bulunduğu beldenin etrafında bulunarak, onun efendim oturacağı yerin yakınında olarak onu görme, onunla sohbet etme imkanı bir insanın Cenab-ı Hakk'ın insana vereceği en büyük nimettir o. Onu hepimiz murad ederiz, ümit ederiz. Bütün dualarımızda hep öyle Allah'a yalvarırız. Öyle niyazda bulunuruz. Onu temenni ederiz. Eğer bu şekilde davranırsak hem kendimizi dini açıdan imtiyazlı bir yere koymamış oluruz. Sadece kendimize saklarsak. Bunun şöyle bir tehlikesi daha var. Onu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun önünü kesiyor.
Yani böyle olunca ne olur? Bu kardeşimiz bizatihi gördü. Bu defa görmeyen insan da görmüş gibi şey yapmaya başlar.
He.
Böyle şeyler uydurmaya başlarlar. Niye? Ona insanlar farklı davranmaya başlayınca bütün insanlar farklı, kendisine de farklı davranılmasını, imtiyazlı davranılmasını, parmakla gösterilen bir insan olmayı arzu eder.
İsterler.
O çok güzel bir şey değil aslında. Öyle olunca da bu defa başlar uydurmaya. Rüya, bırak böyle bir haberi uydurmayı, rüya bile uydursa bir insan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu rüya uyduran insanlara yevmi mahşerde ona şöyle der, iki buğday verilir. Bu iki buğdayı birbirine bağla denir. Bağla. Mümkün mü?
Mümkün.
Mümkün değil. O zaman yaptığının cezasını çeker. Yani ona verilen görevi yapamadığı için bu kadar ağır bir şeydir bu. Allah muhafaza eylesin. Onun için manevi rüyalar, böyle tatlı rüyalar görebiliriz. Çok güzel. Anlatma, yaptığın güzel davranışları yapmaya, iyilikleri yapmaya devam et. Kötülüklerden uzak durmaya devam et. Bu rüyaları gördükçe insan iyiliklerini artırmalı, yanlışlarını, doğrularını artırmalı, yanlışlarını azaltmalı.
Azalt.
Kendisiyle sadece bunu paylaşmalı, kendi içinde kalmalı. Etrafındaki hiçbir insanla paylaşmamalı. O rüyalar da yine çoğalmaya devam eder. Diğer insanlar da ona farklı bakmaya, efendim bizim mesela eşi der ki, bizim efendi artık böyle rüyalar görmeye başladı. Efendim ikinci merhalede uçmasını bekliyoruz.
Evet.
Falan gibi şeyler olur. Allah muhafaza eylesin.
Doğru söylüyorsun.
Oraya doğru götürmemek lazım. Paylaşma, sende kalsın. Güzel bir rüya, tatlı bir rüya. Şimdi tamam bütün Türkiye, bütün memleket efendim duydu ama bu kardeşimizin sayesinde buradaki prensibi öğrenmiş olduk.
Evet.
Aman aman ha, sakın yine diğer insanlar indinde daha farklı bir insan olmak için böyle rüyalar uydurmaya da kalkmayın. Yevmi mahşerde bunun cezası fevkalade ağır bir karşılığı, ağır bir cezası vardır.
Allah korusun.
Allah muhafaza eylesin. Alişan kardeşim benim.